Digiturk Dilediğin Zaman size daha kolay ve keyif dolu bir dünya sunmak için yenilendi. En sevdiğiniz yerli yabancı diziler, 1000'e yakın film ve çok daha fazlası Digiturk Dilediğin Zaman uygulamasında sizi bekliyor. İzlediğiniz yayını ileri, geri alabilir, dakika dakika ilerleyebilirsiniz. Dilerseniz izlerken ara verebilir, daha sonra webten, cepten, tabletten ya da televizyonunuzdan kaldığınız yerden izlemeye devam edebilirsiniz. Çok beğendiklerinizi favorilerime ekleyebilirsiniz. Daha önce izlediğiniz ya da yarım bıraktığınız film, dizi ve programları izlediklerim kategorisinden takip edebilirsiniz. Kırmızı tuşla arama yapabilirsiniz. İzlemek istediğiniz film hakkında daha fazla fikir sahibi olmak mı istiyorsunuz? Önce fragmanına göz atabilirsiniz.
To everybody.
Daha sonra dilediğiniz filmi ister Türkçe dublajlı,
Zürih'te bir ofisiniz mi var?
İster yabancı dilde altyazılı olarak izleyebilirsiniz.
I may not have you, Irving, but I have her on fraud.
Çok beğendiniz ve arkadaşlarınıza önermek mi istiyorsunuz? Anında Facebook'a bağlanıp önerinizi paylaşabilirsiniz. Digiturk keyfini özgürce yaşamak için sizi Digiturk Dilediğin Zamana bekliyoruz. Ayrıca Digiturk'ü dilediğin yerde uygulamasını indirerek cepten ve tabletten, Digiturk Dilediğin Yerde com.tr'ye girerek webten izleyebilirsiniz.